Herkese merhaba. Bugün sizlerle çıtır tavuk hazırlayacağız. Lokantalarda, restoranlarda yediklerinizden çok daha lezzetli olacak. Hem de doğal evde hazırlamış olacaksınız. Herkesin seveceği, büyük küçük, özellikle de gençlerin bayılacağı bir yemek olacak. Midye, tava ve kalamar sosu gibi hazırladığımız için yalancı kalamar da diyebiliriz buna. Çok lezzetli olacak. Eminim hepiniz çok beğeneceksiniz. Mutlaka denemelisiniz. Şimdi yapılışına geçelim. 2 tane tavuk göğsümüzü ayırdım kemiklerinden ve şu şekilde uzun uzun doğradım. Hatta daha küçültülebilir. Tabii yiyecek kişi sayısına göre tavuk göğsü kullanabiliriz. Ben 2 tane kullandım. Şimdi 1 çay kaşığı tuz atalım. Ve yarım soda kullanacağız. Sade soda. Yarısını da daha sonra sosuna ekleyeceğiz. Biraz daha, tamam. Biraz şöyle karıştırıp sonra kapatıp buzdolabında bekletebiliriz. Yaklaşık bir yarım saat 45 dakika kadar bekleteceğiz. Bunu iyice çekecek içine. Daha sonra da pişirmeye başlayacağız. Şimdi tavuğumuzun sosunu hazırlayalım. Bir tane yumurtamız var. 4 yemek kaşığı un ekleyeceğiz. 1 çay kaşığı tuz. 1 çay kaşığı karbonat. 1 çay kaşığı pul biber. 1 çay kaşığı karabiber ve yarım sodamız vardı. Onu da ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Soda içerisinde beklettiğimiz tavuklarımızı hazırladığımız sosun içine alalım. Soda içerisinde beklettiğimiz tavuklarımızı hazırladığımız sosun içerisine aldık. 10 dakika bekleteceğiz. Malzeme listesi ve yapılış şekli zaten açıklamalar kısmında yer alacak. Şimdi 10 dakika bekleyelim, sonra pişirmeye başlayalım. Yağımızın altını yaktık ve kızgın yağ olacak. Yalnız çok harlı ateşte pişirmeyeceğiz. Yarım ateşte pişirmek daha doğru olacak. Şimdi sosumuzdan alıp tavuklarımızı kızgın yağa bırakabiliriz.
Kızaran tavuklarımızı bu şekilde havlu peçeteye aldım. Çıtır tavuklarımız bitti. Ben servise hazırladım. İki alternatifle hazırladım. Hem pilav yanında ana yemek olarak tüketebilirsiniz. Ya da gençlerin ve çocukların beğeneceği tarzda yanında soslarla ikram edebilirsiniz. Eminim ki hepiniz çok beğeneceksiniz. Bir tanesinin içini göstermek istiyorum ben. Dışı çıtır çıtır, içi de yumuşacık oldu. Bakın tavuklar da çok güzel pişti. Dediğim gibi açıklamalar kısmına bakıp yaptığım şekilde yaparsanız hepiniz çok beğeneceksiniz. Bir defa denediğinizde defalarca yapacağınızdan çok eminim. Eğer siz de beğendiyseniz başka tariflerimi denemek için, görmek için kanalıma abone olun. Instagram hesabımdan takip edin. İzlediğinizde de lütfen beğen tuşuna basın ki herkesin görebileceği, benim tarifimden yararlanabileceği fırsatlar olsun. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.